Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Snake nokta i o oynuyoruz. Arkadaşlar bugün Snake nokta i o'da e, video çekmeden önce kazandığım karakterleri göstereceğim. Şimdi şöyle deri yerine girelim. Böyle bir tane hmm, böyle deniz kralı var. Köpek balığı. Bu dünyayı büyütebilir miyim? Ne alaka şimdi? Sonra böyle Mama Tusk diye bir şey var. Mamut. Herkes çok özledim. Buz devrinden beri donduğuma inanamıyorum demiş. Sonra böyle Tondo diye bir karakter var. Dişlerim keskin. Her zaman hedefimi yakalarım. Ne dediklerini biliyorsun. Av, ye, aşk. Tamam. Böyle bir şeymiş açıklaması. Sonra böyle Gonzo diye bir şey karakter kazandım. Yok olmadan yok ol, olmadan çok mutluyum. Bu benim ikinci şansım. Tüm bu lezzetli yılanları örnek örneklemek. Tamam. Sonra başka böyle hoppa var. Buraya gel. Yalnızım ve açım. Sonra böyle piliç var. Tavuk. <laughs> Oğlum nasıl yemeği yemeyi seviyorum. Oğlum nasıl yemek yemeyi seviyorum. Sonra böyle oyuncak. Şimdi koşmak yok. Oynamak için buradayım. Aslında oynamak istemiyor. Sadece öldürecek. Kurtlu var. Bana dikkat et. Gelip tak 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 çalabilirim. He, bir tane bir tane masal var hani kurt keçilere şey domuzlara saldırmaya çalışıyor. Bir şey o domuzların annesi yok. Domuzlara saldırıyor. İşte öyle bir hikaye var. Sonra böyle Altın Boğa diye bir karakter var. Altın bir tüy kadar ilahi ne olabilir ki? Ne olabilir? Böyle e, bir tane de Ruh Walper diye karakter gelmiş. Bu da toplam üç yüz doksan oyun oynayınca geliyor. Çok zor. Şimdi Bismillah başlıyorum. Ha, bunu almışım. Şimdi bakalım bayağı gelişebilecek miyiz? Çok güzel geliştim. <laughs> Hayır, ben de yiyecektim. Ha. Eyvallah abi. Hı. Eyvallah. Ne var stop. <laughs> Dokuzuncuyum, yedinciyim. Hoppa.
Ya neden geliyorsun ki? Neden nitroya basıp da gel- geliyorlar ki? Bir şey mi oluyor nitroya basınca? Sadece puan gidiyor. Hadi ben de nitroya basıyor olabilirim ama böyle yemek şey yerdeki puanları toplarken nitroya basmıyorum ki. Sadece birini öldürecekken öldüreceksem nitroya basıyorum. Onlar dakika başı. Mesela ben sadece böyle öldürmek için nitroya basıyorum. Onlar dakika başı basıyor. Hiçbir şey olmasa da basıyor. Basmayın abicim. Yemek yiyince o yerdeki puanları yiyin, yerken de basıyorlar. Sonra önüme çıkıyorlar, ölüyorum. Basma. <laughs> Basma. Tuşu yasaklasın. Ya bir çık. Kendim intihar ettim. Bir daha hadi. Of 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 of. Şimdi onuncuyum. Bir daha düşün. Hala onuncuyum. <laughs> Ama birinci. Çok güzel. Karakter çok güzel. Karaktere bakmaktan yanlışlıkla öldüm. Çok güzel. Hem de böyle kocaman olunca çok güzel gözüküyor. Ee, nerede o çocuk? Ya ben yiyeceğim, ben yiyeceğim. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk ben yiyeceğim onları. Hadi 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 hadi. Hmm, ne tarafta? Şunu görelim. Tamam, burada balık adam. Yiyemedik ya. Kocaman adamı ye yiyemedik. Hoppa. Hadi gelmesinler. Gelmesinler diye hızlı hızlı yiyeceğim. Hem yenilmemeye çalışıyorum, hem de gidip de adama kafa atıyorum. Hmm, bunu oynuyorum. Gonzo. Hiç oynamadım galiba bunu. Hadi. Birini alacağım. Brad. Heh, yedik. Nem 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 nem. Nem nem nem. Gelme. Yeme benim yemeğimi. Allah geliyor. Nem nem nem. Dördüncüyüm. Birinci bu tarafta. Aha, Bracilet. Bracilet.
Heh, dokuz yüz oldum. Birinciyim. Birinciyim. Hoppa. Tam çıkıyordu, önüne geçtim. Çıkamadı. Hop yeme. Şunu takip ediyorum. Sadece bunu takip edeceğim. Nereye gidiyor acaba? Ya nereye gidiyorsun? Tam çıkamaz orada. Çıkamadı zaten. Nem nem nem. Şimdi şu mavinin peşinden gideceğim. Bakalım. Kaza yeri. Çok güzel kaza yeriymiş kardeşim. Şunu da yiyeceğim. Hmm. Olmadı. Şimdi bakalım. Köpek balığı olacağım. Deniz kralı. Nem nem nem. Geldim. Aa, onuncuyum. Aha, goy goy. Çok güzel bir ismi var. Goy goy. Hem de bin puanmış. Güzel yer ismi. Nice, nice. Nam. Sadece birincileri yiyeceğim. Sadece birincileri yiyeceğim de ben birinci olursam. Aa bak karakter çok güzel. Yedim. <laughs> Tamam, birinci oldum, kendim yiyeceğim. Heh, şimdi çarpacak bu. Gel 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 gel. Hadi geç. Heh, çarptı. Arkadaşlar neredeyse en sevdiğim karakter bu köpek balığı karakteri. Çok güzel gözüküyor böyle. Aha yere sekiz çizdim. Şöyle. Yere Yiğit yazabilir miyim? İsmimi yazacağım yere. Bunu da alalım. Hı. Tamam. Şimdi bayağı bir, bir geliştik. Şimdi ne yapacağım? Gidip şu siyahı yiyeceğim. Hı.
bin yedi yüz. Şunu yiyeceğim şimdi. Böyle büyük olan büyükleri yiyeceğim. Büyükler daha çok puan veriyor. Aha çok büyük. Aa, şunu da yiyelim. Sarah. Saray. <laughs> Hoppa, iki tane kill. Şimdi gidip e, büyük dokuz yüz puanlı olanlara, aha Bulgasari. Ham nem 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 nem. Bakalım. Aha şu mavi olabilir. Şu olabilir. Fotosel. Nem. Aa lahmacun. Aa. Lahmacunu yediler. <laughs> Lahmacunu yediler. Aha Yellow Bird. İkinci, ikinci, ikinci. Çok baya güzel, baya güzel. Çok iyi. Ultra. Aha, çok güzel oldu. <laughs> Shorty. Oh, dört bin. Şimdi şu altı yüz olan adamı arayacağım. Şu yeşil olan olabilir mi acaba? Yumikan. Yumikan adamın ismi. Yumikan'ı arayacağız. Yumikan nerede? Ee, bakalım. Ne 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 ne. Ben ne yaptım? Çok güzel bir şey. <laughs> Hadi bu sefer de bununla. Hop. Ama devam. Ben neden gidip gidip adamlara çarpıyorum ki? Bunu kullanacağım. Hadi. Warm warm. Warm warm diye bir <sighs> Hop. Tamam. Yemeyin benim yemeğim. <laughs> Oh. Hop. Yeme. Yeme, ben de seni yerim. Sen beni ye. Burada bu. Aa. What? Adamın içinden <laughs> geçtim. Şu yeşil olanı yiyeceğim. Yeşil olanı istiyorum ben. Aha. Ya ben yiyecektim.
Of, of. Bu dördüncü. Nyam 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 nyam. Bir dakika. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Ben neden ölüyorum? Ben neden ölüyorum? Şunu yiyeceğim. Ben proydum ya. <laughs> Ne oldu bana? Şimdi şunun yanına gideceğim. Birincinin. Birinci kim? Ay. <laughs> Korktum. Hop, görüyor musun nasıl proyum ben? Ya. <laughs> Eyvallah. Nyam nyam nyam. Aa, çıktım. Birinci çocuğu yiyeceğim. Oley. Yiyeceğim. Ben yedim. Şimdi birinci yiyeceğim. bin iki yüz. Şuna bak. Hop. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Hoppa. Hop. Hmm. Aha, öldü. Güzel. Arkadaşlar bayağı geliştik şimdi. Gezeceğim şimdi, büyük olan adamları arayacağım. Büyük, büyükleri yiyeceğim. Mesela bak bu. Hop. Kafasına şöyle girdin mi tamam, o sana çarpıyor. Bir daha sıkıntı yok. Hah, böyle bak. Bak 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 bak, tamam. Şimdi bunun şeklini çıkaracağım içime. Bunun böyle özel şeklini çıkaracağım. Hı. Oley. Oh, iki bin üç yüz. Çok güzel. Sen de git. Tamam, ben gittim. <laughs> Hayır. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz hatta videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bunu yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Snake oynadık. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz.